Evet. Tekvir suresi bitti. İnfitar suresine geldik. İnfitar suresi. Bu da Naziyat suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 19 ayettir. Manesi yarılmaktır. Göğün yarılmasından söz ederek başladığı için bu adı almıştır. Konusu ahiret alemidir. Evet. İnfitar suresinin 1. ayeti kerimesi. Gök yarıldığı vakit, o kıyamet anında bütün yıldızlar ve gezegenler birbirinden ayrılıp semavat da hızla aktığında artık gök kubbede kalmamış 7 kat semavat da birbirine girmiştir. Göğün yarılması Allah-u Teala'nın gökleri 7 kat yaratmasından mütevellit bunların birbirine girmesi durumudur. Gökler aralarındaki engeller de kalkmış, artık kurulan bu alemin nizamı ve intizamı bozulmuş ve alemler birbirine girmiştir. Evet.